Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber dört kişilik oyun oynuyoruz.
Dört kişilik oyun oynuyoruz.
Arkadaşlar yanımda Almira, Umut, Azra ve Alperen var. Beraber.
Bu olur mu?
Evet arkadaşlar, Almira ya hadi gelin.
Hay.
Almira kapıyı kapat. Arkadaşlar yanımda Almira, Umut, Alperen, Azra var.
Tamam.
Suna da geldi. Küçük kardeşim Suna. Arkadaşlar bir sonraki bölümü izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Onda da Suda vardı. Ama Suda oynamamıştı arkadaşlar. İnat etmişti, oynamamıştı. Onda da Azra, Almira. Aslında Almira oynamadı. Umut oynadı. Deniz de vardı onda. Arkadaşlar Deniz de vardı. Neyse Alperen yoktu onda. Okuldaydı Alperen. Neyse biz şimdi oyunumuza başlayalım. Şampiyonluk dört kişiyiz. Şampiyonluk beş olacak arkadaşlar. Ve bu rastgele olacak.
Hayır.
Evet.
Tamam.
Umut gel hadi başlıyor.
Renklerimizi belirleyelim.
Heh. Gel başlıyor hadi. Arkadaşlar bu arada Al, e, oyun dört kişilik ama biz beş kişiyiz. O yüzden Umut ve Almira aynı oynayacak.
Ba, ba, ba.
Arkadaşlar renklerimizi belirleyeyim bir saniye. Arkadaşlar ben maviyim. Alperen yeşil.
Onun bebe oyu.
Az Umut bir saniye.
Ben bebe oyu.
Arkadaşlar ben maviyim. Alperen yeşil. Azra kırmızı. Almira ve Umut sarı. Önce Umut oynayacak, sonra Almira, sonra Umut, sonra Almira diye gidecek. Tekrar oyna. O zaman başladı. Önce Umut oynayacak arkadaşlar. Alperen balıklarımı neden çalıyorsun?
Anlamadım. Sen benim balıklarımı çalıyor.
Almira bağırma, gel izle bizi.
Benim balıklarımı çalmayın ya. Ya biraz tutuyorum resmen. Baba.
Evet. on beş tane balığım var. Bakalım şimdi kaç olacak.
Ba. Bom. Bom bom bom. Balığımı alayım. On dam dam bom.
Umut bağırma. İlla balıklarımı alıyor mu?
Bom.
Şuna çekil.
Bom. Bom. Balık yakaladım. Bom.
Evet ben kazandım.
On altı. Yirmi beş.
O liderlik, üstünde liderlik şeyi var.
Kral abi.
Neden acaba?
Altına bak kalkım.
Ya şey oynamıyor mu?
Şimdi arkadaşlar Almira oynuyor Umut'un yerine. Alperen hadi.
Abim Tera golünü sana.
Muslera.
Sıra bende.
Şimdi hayır bende. Şimdi arkadaşlar
İsmail, İsmail, gol.
Osimhen de attı. Şimdi Icardi. Icardi.
Hayır, Barış Alper.
Hayır Icardi.
Barış, hayır topu aldı.
Ya Alper Suna dur.
Barış. Barış
Icardi!
Bak.
Icardi'ye verdi.
Icardi! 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 Icardi!
Güm. Tamam.
Kendi kalesine gol yiyor.
Alperen ile ben kazandım arkadaşlar. Umut gel şimdi Umut oynuyor. Umut gel.
Suna kenarı kay. Umut gel.
Kafası abim hala ejderhayı önüne kaptı.
Ben.
Kimseye kaptırmıyor.
Kaptırmam tabii ki de.
Ya ben onun arkasından geliyorum.
Evet.
Evet. Renkleri ezberleyin.
Ben.
Elma, elma, karpuz, elma, karpuz, elma,
Elma, karpuz, kivi, elmas, elma, karpuz, portakal, elma,
elma,
Ne?
karpuz, portakal, elma, karpuz, portakal, elma, karpuz, portakal, elma, karpuz, elma, karpuz, portakal.
ka, elma, portakal, elma, portakal, elma, portakal, elma, portakal, elma, portakal, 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 portakal.
E portakal burada vardı.
Kivi, kivi,
Kiraz, kivi, karpuz, kivi, kiraz, karpuz.
No no no.
Suna dur. Kiraz, karpuz, kivi.
ana, ananas, karpuz, ananas,
Alper lütfen sen şimdi ben oynayayım.
Kiraz, kivi, ananas.
ananas, ana, karpuz, ananas, karpuz,
O zaman oyunu bak baştan başlatayım.
Kiraz, karpuz, ananas, kivi.
ananas, karpuz, ananas, karpuz, aa, ananas,
Baştan başlatayım.
Kivi.
kivi, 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 ana, o ne?
Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Karpuz, elma, elma, karpuz, elma, karpuz, elma, karpuz, elma, karpuz, elma,
Elma, üzüm, portakal, elma. Ya Suna dur. Elma, portakal,
Ama ama ama
elma, karpuz,
karpuz, üzüm.
ama.
elma, karpuz, portakal, elma, karpuz, kal, elma, karpuz,
Elma, portakal, karpuz, üzüm. Elma, portakal, karpuz, üzüm. Elma, portakal, karpuz, üzüm.
Elma.
elma, elma bu da.
Elma burada. Oğlum Alperen hadi öl ya.
Öldüm.
Ejder, kiraz, ejder.
Ananas, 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 ananas mı?
Ejder, kiraz, portakal, ejder, kiraz, portakal, ejder, kiraz, portakal, ej, ejder, portakal, kiraz.
Ananas mı? Ananas mı? Ananas mı? Ananas mı? Ananas mı?
Ejder, portakal, kiraz.
Ananas.
Ejder, portakal.
Portakal, portakal.
Suna. Aa, T, kimse kazanamadı.
Oğlum ben biraz tane var diyor.
Almira gel şimdi sen oynuyorsun.
Ben oynamayayım. Sen oynamayın.
Hadi gelin başladı.
Abi biliyorum.
Almira. Azra. Yer, hadi.
Bin beş, bin, bin beş yüz yaptım paramı.
Başla devam. Suna dur. Suna.
Bin beş yüz, bin beş yüz, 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 yüz.
Hadi düzgünce oynayalım. Suna dır dır.
Dur.
Sana diyorum ha. Dur. Almira hadi oyna.
Abi hala sıfır mısın Allah aşkına?
Kendi takımı.
Şeker.
Şekerli şaka.
Şeker mi şaka mı? Bombalardan uzak durmamız lazım.
Şekerli şaka mı?
Bu gideyim.
Ah. Güzel şeyi. Abi az kalsın lütfen.
Aha.
Ya.
Ne olmuş biliyor musunuz?
Kızıma şey.
Alperen kazandı oha.
Akma kalk kaptım.
Evet, Alperen kazandı.
Oh! bin on dört.
Otur bak.
Yiğit abi önde götürüyor ama asla abimin abimin peşini asla bırakmadım.
Basma basma.
Kralı kaymak kaldı.
Hadi şimdi Umut oynuyor. Bir kere daha mı bu oyun?
Oba, fila, neli, dali, bali, neli, dambu, dambu, dabu, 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 ani, ani, dabu, dabu, bum, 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 bam, bum, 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 bum,
Ne? Bebe ne?
on bir, on bir, bum, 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 W, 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 bum. Ali Markları. Ali Markları, Ali Markları, Ali Markları, yirmi tane topladım.
Bebe!
Hayır, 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 İşte bu.
Ne?
yirmi tane topladım. Aklıma bağlı gittim.
Ya ben yaşıyor olacağım.
Aa, hayır, bana ne?
Vazgeç.
Hayır, artık bitti.
Çünkü ben yükseğim diye.
Gerçek söyleyeyim, kazanmak için.
Almira gel. Almira şimdi sen de.
Kral beni.
Oha, Alperen kazandı lan. Alperen. Arkadaşlar bugün de Alperen kazandı.
Alperen kaç olmuş ki o?
on bir. Ben on, Azra iki, Almira ve Umut da iki. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim.
Abimle aramda bir fark var.
Bugün evet, benle Alperen'in arasında bir fark var.
Aramda bir.
Maşallah yani Alperen kazandı. <laughs> Hadi hoşça kalın, bay bay.
Bye bye arkadaşlar.
Bay bay. Hadi görüşürüz.